Evet arkadaşlar, bugün Mart ayının 28'i. Safranbolu'dayız. Kendi bahçemizdeyiz. Bugün Serra ile beraber size Dilcikli İngiliz aşısını göstermeye çalışacağım. Dilcikli İngiliz aşısı belli bir incelikteki ağaçlarda ideal yapılabilecek, yapılması çok kolay, basit, herkesin yapabileceği bir aşı tekniği. Ve fidan üretim sahalarında da en çok kullanılan aşı yöntemidir. Dilcikli İngiliz aşısı. Şimdi Dilcikli İngiliz aşısında kalemle anacın aşağı yukarı aynı kalınlıkta olması gerekiyor. Mesela şöyle elimizde kalemimiz var. Gene bu senenin en son sürgünü. Bakın üzerinde şöyle sürgün gözleri var. Daha uyanmamış. Anacımızın da yaklaşık bu kalınlıkta olması gerekiyor. Şimdi şöyle bir anacımız var arkadaşlar. Buna Dilcikli İngiliz aşısı yapacağız. Önce anacımızı kesiyoruz ama nereden kesiyoruz? Nereden kesiyoruz? Şu kalemin kalınlığı uygun, neresi uygunsa oradan kesiyoruz. Yaklaşık şöyle şurası. Evet. Bunu attık. Bakın yaklaşık aynı. Kalınlık aynı. Şimdi buradan her zamanki gibi üç gözlü bir kalem alıyoruz. Şöyle bakın. Önce anacımızdan bir kesim alıyoruz arkadaşlar. Şöyle kendimize yatırıyoruz. Mümkünse tek çekim. Şöyle. Şöyle. Biraz daha derin alabilirim. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Aynı kalemimizde de aynı kesimi kalemimizde de alıyoruz. Şöyle. Şöyle bunları ilk önce bir örtüştürüyoruz. Evet.
Bakın. Aşımızın son hali bu olacak. Şimdi buna adını veren dilcik açma işlemine geçiyoruz. Dilcik açma işlemini de hem anaçta hem kalemde açtığımız kısmın üstten üçte birlik kısmından, yani şu kısmın üstten üçte birlik kısmından dilcik açıyoruz. Şöyle buraya şöyle bir dilcik açıyoruz. Aynı dilciği anaçta da anacın üçte birlik kısmından açıyoruz. Ve bu dilcikleri birbirine geçiriyoruz. Evet. Bakın bu şekilde. Gayet kolay kızım. Hiç de zor değil. Bu aşıyı eliniz alıştığı zaman bu aşıyı çok hızlı ve pratik yapabilirsiniz. Ben bu aşıları çok hızlı da yapabilirim. Ama bütün püf noktalarını size göstermek için biraz daha yavaş yapıyorum. Bakın şöyle aşı bağımız var. Bunu göz aşısında kullanıyoruz normalde. Ama Dilcikli İngiliz aşısında da gayet kullanışlı bir malzeme. Aşı bağı. Bunu bu şekilde alttan başlayarak komple aşı yerlerini sardık. Aşımız bu şekilde. Çok kolay, pratik. Hemen üzerine de macununu sürelim. Şöyle fazla akacak. Öyle eser miktarda macunumuzu sürdük. Dilcikli İngiliz aşımız bu şekilde. Hemen bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, ikinci aşımıza geçiyoruz hemen. Şöyle anacımız var. Kalemimizin kalınlığındaki yerden kesiyoruz anacımızı. Aşağı yukarı şurası uygun. Şöyle aşağı yukarı aynı gibi. Kalem biraz ince ama hiç sıkıntı değil. Bu arada Serkan Tuncay bana gene kızacak. Hocam hiç sıkıntı değil, çok kullanıyorsunuz dedi. Ağzımıza pelesenk olmuş, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, kestik anacımızı, bakın. Aşağı yukarı aynı kalınlıkta. Şimdi buna şöyle sizin görmeniz için şöyle bir kesik alıyorum. Kesit alıyorum buradan.
Evet. Aynı kesimi kalem üzerinde de yapıyorum. Şöyle bakıyorum. Evet. Şöyle. Şimdi kerte açma işlemine geçiyoruz. Açtığımız yara yerinin 3'te 1'lik kısmından bir kerte açıyoruz buraya. Şöyle. Şu şekilde. Şu aynı kerteyi, aynı dilciyi anaçta da açıyoruz. Evet. Bu aşıyı yaptığım zaman arkadaşlar Eşme Fidancılık'ta, Eşme Fidancı'nın sahiplerinden Nihal Örk Hanım var. O aklıma geliyor. Bu aşıyı müthiş yapıyor. Belki 10 saniyede falan yapıyor bir tanesini. Şöyle dilcikleri geçirdik birbirine. Aşağı doğru getiriyoruz şöyle bu şekilde. Bakın. Gördüğünüz gibi aşımız bu şekilde. Şimdi sarma işlemine geçiyoruz. Aşağıdan başlayarak, evet. Çok kolay bir aşı değil mi kızım? Senin bile rahatlıkla yapabileceğin bir aşı. Şöyle sarmaya başlıyoruz. Bakın şurada bir açıklık kaldı ama bunu sararken burayı kapatacak.
Sadece ince ağaçlara mı yapılıyor?
Evet. Belli bir incelikteki ağaçlara. Evet, şöyle. En son aşı bağının kalan kısmıyla bunu bağlıyoruz. Bu şekilde. Ve kalemimizin üzerinde
Şimdi ucunu.
aşı macunuyla kapatıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dilcikli İngiliz aşısı yaptık. Yapımı gayet pratik, kolay. Belli bir kalınlıktaki yaklaşık şu serçe parmağınızdan baş parmağınıza kadar kalınlıktaki ağaçlarda, anaçlarda yapılabilecek çok ideal bir aşı tekniği. En çok kullanılan, fidan üretiminde de en çok kullanılan bir aşı tekniği dilcikli İngiliz aşısı. Hepiniz yapabilirsiniz. İlk önce belki şu kesimi ve kertiği tam istediğiniz gibi olmayabilir ama bu yaptıkça eliniz buna alışacaktır. Dediğim gibi gayet pratik bir aşı. Hepiniz yapabilirsiniz. Evet. Şöyle kameramanımızı da yanımıza alalım. Serracığım,
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atın. Hepinize bol aşılı günler.
selamlar.